Furkan, sence bu evin kirası ne kadardır? Burası oturma odası.
Konum neresi?
Eyüp Sultan.
Eyüp Sultan. Konumu güzel diyebilirim. Odaya baktığım zaman da hem ışık alıyor hem de geniş, büyük gibi duruyor. Farklı açısı var mı? Ha, bu açıdan da küçük duruyor aslında. Anlaşılabilir ama ideal bence. Kaç artı bir bu ev?
1+1.
1 artı 1.
Evet.
O zaman işler değişir hoca.
Burası da yatak odası.
Bir şey diyeceğim. Yatak odası aslında büyük duruyor. 1 artı 1 kaç metrekare?
55.
55 metrekare. Bir şey değil mi? Fotoğraflar yanıltıyor o zaman. Bana göre bu ev zaten 1 artı 1 dediğin anda direkt şey düşündüm. Kocaman bir ev düşündüm. Aslında yatak odası da büyük. Evin sahibi olsam bu evi bölerdim. Ama yatak odası da güzel. Beğendim yani.
Burası da giriş.
Ha, girişte mutfak birebir yan yana. Amerikan mutfak.
Burası banyosu.
Banyo klozetle duşakabin yan yana olması benim için çok rahatsız edici bir şey. Ama diğer evlere nazaran biraz daha güzel burası. Bina yaşı kaç?
15.
O da sıkıntı abi. Kat sayısı?
Üçüncü katta. Dışı da bu şekilde.
Şimdi 1 artı 1 ev Eyüp Sultan'da 55 metrekare, küçük bence. Bina yaşı 15, katta 3.
15.
En fazla bu eve Allah affetsin ama yani 15 bin lira veririm. 1 artı 1 küçük, çocuğun olmayacak.
Evet, tek ya zaten muhtemelen genç ve bekar insanlar için kiraya veriliyor mu?
15 bin lira değil mi?
15 bin lira değil.
20?
Değil.
30 mu?
Biraz düş.
28. İstanbul bitmiş. Bilmiyorum ben 28 bin lira. Hadi 30 bin lira maaş aldın diyelim. Bak 30 bin lira. 28 bin lira bu eve versem abi 2 bin liram kalıyor ya. Eşimin de çalışması lazım. O zaman biz çocuk yapmayacağız. O zaman izleyenlere de soralım. Siz bu eve 28 bin lira verir misiniz? Bu ev en fazla ne kadar eder? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.